sekiz yaşında iki küçük ikiz e, yeğenim var. Şu anda onların psikolojisi de gerçekten e, sıkıntıda. E, çünkü çocuklar e, annemi döven bunlar dedikten e, gibi e, yandakileri e, gö- gösterme durumunda e, sizi de döveriz gibi e, yine çocuklara da tehditvari cümleler kullanmaktadırlar. E, Uşak'tan iki ay önce taşınan bu aile, biz buradan ev aldık, siz kiracısınız, e, siz gidersiniz gibi bizi tehditvari etmektedir. Biz e, Türk kamu e, halkını e, bu konuda hassas ve duyarlı olmaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi bir o, olayı e, ablam kendisi hem devlet memuru hem aynı zamanda bu olaydan çok büyük etkilen. Şu an moralmen çökmüş durumda. Boynunu kımıldatamıyor, belini e, kımıldatamıyor. Yine zor e, durumda. Kafasına alınmış bir travma e, e, var. E, boğazına çökülmüş bir e, şekilde. Yani insanlığa sığmayacak, akıl almayacak, insanlık dışı bir saldırıyla karşı karşıya. Hem onun şokunda, psikolojik olarak bunun şokundayız. E, hem de e, gerçekten fiziksel olarak çok yıprandı. Ayrıca iki küçük e, ikiz yeğenlerim yine bunların da psikolojisi çocukların haliyle ister istemez e, ne olup bittiğini anlamaya çalışıyorlar. Çok üzgünüz. Uzaklaştırma verildi bu aileye. E, ama buna rağmen uzaklaştırmayla bizim bir video çekip e, ya da gülerek yanımızdan geçme gibi durumları var. E, ben de onlara Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti ile karşısına geçip gülme durumunuz varsa e, orada gülersiniz gibi e, bunu almayalım kesinlikle.
Dün bir saldırı olmuştu ablanıza karşı. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Evet, ben e, Alanya Demirtaş e, Mahallesi'nde e, lüks bir sitede e, bayan bir öğretmene iki kadın tarafından e, yapılan saldırının ayrıca içlerinde ölüm tehdidi alan mağdurlarından biriyim. E, bu bir e, kadın kavgası değil kesinlikle, tamamen e, bir saldırıdır. E, kişilik bozukluğu e, ve psikolojik bozukluk olarak görüyorum ben bunu. E, de, yani şimdi bu o, olayın başlangıcında e, bizim çocuğumuz bisiklet sürerken e, sitenin yakınlarında kadın arabayla hızlıca geçerek ve e, korna basarak çocuğu sıkıştırarak trafikte neden böyle bir şey yaptığını söyledi. O zaman bundan sonra e, e, kornaya basmam, çarparım, parçalarım gibi bir e, söylemde bulunuyor. E, bunu ben ablama dediğimde ve çocuklarımıza besmelesiz diye kitapta bulunuyor. Bu kamera kayıtlarının için zaten şu anda onların da e, işlemleri yapılıyor. E, site, site güvenlik kamera kayıtlarından her şey net ve ortada zaten. E, böyle bir şey olduğu için ablam kadınları tanımıyor bile. E, yeni Uşak, Uşak'tan e, iki ay önce sitemize taşınmış kişilerdi. Sitemiz son derece huzurlu. E, kedilerimiz, köpeklerimiz, hayvanlarımız, hayvan haklarını da çok güzel savunan bir sitemiz vardır. İnsan haklarında yine arkasında olacağının ben e, tam mutmainim. E, şu, bu durumda E, dolayısıyla a, siteye girdiklerinde ablam, ben e, siyah arabayı süren bir kadın olarak e, bahsettim. E, ve ne diye sormaya giderken bu kamerada zaten net gözüküyor. Bunlar hemen taşı ve sopayı hazırlayıp e, inanılmaz korkunç saldırıyı gerçekleştiriyorlar. E, daha sonrasında e, şehir dışında olan eşi de oraya gelirsem e, mermi manyağı yapacağım. E, biz ev sahibiyiz, siz kiracısınız gibi söylemleri bulunarak tehdide bulunuyorlar. Ben de şu anda yine Alanya Adalet Sarayı Savcılığına dilekçemi yazmak üzere e, buradayım. E, ve bu işin, e, olayın e, takipçisiyiz. Jandarma güvenlik kollarımıza, e, Alanya İlçe Jandarma, Demirtaş Karakolu İlçe Jandarma, Kaymakamlığımıza sonsuz teşekkürlerimizi, adaletimize ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne güveniyoruz.